Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
Herkese tekrar merhaba. Yeni bir serüven maceramı anlatacağım video ile karşınızdayım. Sizi sıkmadan direkt kısa kısa anlatarak video başlığından da göreceğiniz gibi bebeğimin ilk gün doğumu ve dördüncü gün kontrollerinden bahsedeceğim. yirmi üç Şubat iki bin yirmi bir, yani yaklaşık bir yirmi beş gün önce saat beşte benim kızım dünyaya geldi. Bizim için yepyeni bir hayat başladı. Ben sezaryenle doğum yaptım. Kızım anne karnında susuz kaldığı için kontrole gittikten yaklaşık olarak iki gün sonra doktorum doğum tarihi için gün verdi. E, hemen beni ameliyata aldılar. Spinal olarak ameliyat oldum ben. Baygın olmadığım için doğum sürecinin tamamını acısız olarak hissettim. Evet, tamamını acısız olarak hissediyorsunuz. Bu size acı duyacağınız anlamına gelmesin ya da ne hissediyorsun diye sorarsanız, yani kendinizi kestirdiğinizi tamamen hissediyorsunuz. Vücudunuza baskı yapılıyor bebeğin çıkması için. Karın bölgenize hemen göğsün alt kısmından bir sert bir şekilde bastırıyorlar ve bebeğiniz o anda doğuyor. Yaklaşık olarak beş on dakika falan sürüyor bebeğinizin doğması. Hemen sonrasında zaten bebeğinizi gö-, size gösteriyorlar ve sonra götürüyorlar. Bunları detaylı olarak sorarsanız tabii ki ben size anlatırım. Daha sonrasında anne daha fazla ameliyat süresi geçiriyor. Yarım saat, yani kırk beş dakika falan siz ameliyatınızın tamamlanmasını bekliyorsunuz. Tabii ki yine ayık bir şekildesiniz. Benim çok midem bulanmıştı ama öyle bir şey ki kusamıyorsunuz. Yani, e, vücudunuzdaki organlara hükmedemiyorsunuz. Değişik bir duygu. Çok böyle tarifi olmayan bir duygu. Yaşamadan ne kadar anlatılsa da bilemezsiniz. Çünkü bana da çok anlatmışlardı. Ben de anlamamıştım. Hani yok artık falan demiştim yani. Daha sonrasında, e, ben çocuğumu götürdükten sonra, e, hemen işte, e, ameliyathanede bakımlarını falan yapıyorlar işte ve herhalde belirli kontrolleri, onları ben de tam bilmiyorum. Onları yapıyorlar ve sonra onu o mavi mi artık ne desem, o rengini henüz daha kestiremediğim çarşafa sararak bebeğinizi yanınıza getiriyorlar. Zaten eliniz kolunuz bağlı, sadece kafanızı hareket ettiriyorsunuz ve bebeğinizi yanınıza veriyorlar. Böyle, e, dudaklarınızın yanına getirip onun ilk kokusunu hissediyorsunuz. İnanın bana, bu ilk koku hayatınızda duyduğunuz ya da duyabileceğiniz en güzel koku. Bunun gibi asla bir daha bir koku duyamayacaksınız. Yani tabii ki bebeğinizi her gün yanınızda gördüğünüz için belirli kokularını <laughs> alıyorsunuz ama o ilk koku bambaşka bir şey. Daha sonra bebeğimizi babasına götürdüler. Ben de ameliyatım bittikten sonra, e, odaya, e, onların yanlarına gittim.
Bebeğimle ilk buluşma sonrası emzirmem gerekiyormuş. Bana bunların bilgilerini verdiler. Sezaryenle doğum yaptığım için sütümün gelmemesi normal olabiliyor. Ama benim şanslı olduğum için sütüm gelmiş ya da daha sonraki videolarda da göreceksiniz. Ben öyle zannetmişim. Ben var zannettim. Sonra hemşirelere sorduk. Göğsümü sıktırarak sütün olup olmadığını sordular. Biraz da süt geldiği zaman herhalde var olduğunu zannetmediler. Yani var dediler. Ve emzirebilirsin dediler. İlk temasımızı yaptık. Bu çok önemliymiş. Daha sonra bebeğim uyudu. Ben de altı saat sonra uyandım. Tabii bu sırada gelenler, gidenler, ziyaretçiler falan oluyor. Siz altı saat boyunca inanın hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Her şey altı saatten sonra başlıyor diyebilirim. Ben de altı saat sonra uyandım. Ağrılarım başladı. Narkozun etkisi bitti. Vücudum ağrıyı iliklerine kadar hissediyordu. Ne kadar güzel bir duygu olsa da yani acısı annelere biraz fazla oluyor. Gece boyunca belirli aralıklarla yürümemiz gerekiyormuş. Bana bunu söyledi gelen giden hemşireler. altı saat sonra dediğim gibi kalktığımda hemen yürümeniz gerekiyor. Size takılan sondayı çıkartıyorlar ilk olarak. Hemen kalkıp yürümeniz gerekiyor. Ben e, çok zorlandım kalkmakta ama kalktım. Hani yapım gereği biraz sert canlı bir insanımdır. Hani canım yansa da kalkıp yürüyebilirim. Yani yürümeyi de sevdiğim için biraz. Kalktım, yürüdüm. E, o ilk yürüyüş gerçekten çok zor. Hastane koridorlarındaki demirleri yani sıkmaktan ellerim yandı diyebilirim size. Gece bu şekilde bitti ama e, gece boyunca affedersiniz ama gaz çıkartmanız gerekiyormuş. Ben yapamadım bunu. İkinci gün oldu. Bebeğim yanımda, hani ağlamıyor. Aksine benim bebeğim hiç ağlamıyordu. Yanımızdaki odadan çocuğun ağlama sesleri geliyordu. Ama e, bizim çocuğumuz hiç ağlamıyordu. Hatta biz de şaşırdık. Yani nasıl böyle bir şey olabiliyor? Bu çocuk niye ağlamıyor? Herhalde dedik yavaş bizim çocuğumuz. İkinci gün çocuk doktoru e, bebeğinizi normal rutin olarak kontrole geliyor. İşte e, organlarını demeyeyim de artık hani uzuvlarını falan deyip onları kontrole geliyor. Çocuk doktoru odamıza geldi. Çok tatlı bir bayandı. Geldi, çocuğun kontrollerini yaptı. E, herhangi bir sorun olmadığını söyledi ve kulak testi için diğer hemşiresine bilgi verdi. Bizim odamıza bu kez başka biri kulak testi yapmaya geldi. E, Lina'ya kulak testi yapmak için işte uyumasının gerektiğini söylediler. Bir on dakika sonra tekrar geldiler. Yaptılar testi. Böyle bir laptop gibi bir şey var. Laptopun ucunda bir makine bağlı. Çocuğun kafatasına ve kulağına bir cihaz takıyorlar. Bir jel sürüyorlar üstüne. Onu önce bir kulağına sonra diğer kulağına bağlıyorlar. Bizim bağladılar. Sol kulağına taktılar. E, o jeli sürdükten sonra. Ekranda gözüküyor zaten, böyle grafik gibi bir şey var. O grafik böyle yukarı çıktığı zaman yukarı doğru çıkıyorsa her şey normal. Zaten en yukarıda yeşil bir yer var. Oraya ulaşırsa geçti demek oluyor. Benim kızım ilk e, yapılan testteki kulağında geçti. Geçti yazısını gördük. İkinci tarafa geldi. İkinci sağ kulağına geldi. Onu çizgi yukarı doğru çıktı. Daha sonra aşağı indi ve tekrar dedi. Yani çocuk geçemedi.
Ben de direkt korktum. E, ağlamaya başladım. Hani dedim neden çocuk geçemedi, Allah korusun, hani işitme engelli mi ya da başka bir şey mi var vesaire. Oradaki herkes işte bizi teselli ediyor, yok böyle bir şey yok. Hani çocuk içerisinde anne karnında su olduğu için kulağına su kaçmış olabilir. Bu yüzden kaç, e, bu yüzden testten geçmemiş olabilir vesaire vesaire. Ama bunu ne kadar size söyleseler de siz ikinci testi başarıyla geçene kadar hep içinizde bir tedirginlikle yaşayacaksınız. Ben o şekilde yaşadım. Her neyse bizim bütün işlerimiz bitti. Evimize geldik, bebeğimizi getirdik. Annenin e, sütü var, biz öyle zannediyoruz tabii. Bebeği emzireceğiz. iki saat aralıklarla emzirmemiz gerekiyormuş falan. Size normal verecekleri bütün bilgileri verdiler. Biz eve geldik. Doktorumuz da dört gün sonra çağırdı bizi. İlk dört gün kontrolü oluyormuş zaten. Sonra gittik dört gün sonra doktorumuza. Ee, ve şundan bahsedeyim doktora gitmeden önce. Evinize ilk girdiğinizde sizin o mucizeniz, bebeğiniz artık yeni, yeni demeyeyim yani sizin <laughs> evinizde yeni bir hayatına gözlerini açıp merhaba diyor. Siz iki kişilik olan evinizde ya da artık üç kişiyseniz çocuğunuz varsa şu an yeni bir üye olduğu için bambaşka bir şekilde giriş yapıyorsunuz. Karı koca mertebesinden anne baba mertebesine ulaşıyorsunuz. Ve inanın bundan sonra hayatınızda hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ve ben sizi yeni doğan bebeğiniz için çok tebrik etmek isterim. Velhasıl dördüncü gün kontrolü için doktorumuza gittik. Tekrar söylüyorum, doktorumuz çok ilgili bir bayandı, çok iyi bir bayandı. Böyle durumlarda doktorunuz size e, olumsuz davranışlar sergiliyorsa kesinlikle tahammül etmeyin. Zaten e, hani yaşayacağınız olumsuz şeyler varsa ve en önemli, en sevdiğiniz bebeğinizi götürüyorsunuz oraya. Kesinlikle tahammül etmeyin. Hemen değiştirin. Biz gittik, memnunduk dediğim gibi doktorumuzdan. E, kontrollerini yaptı. Sarılığın biraz fazla olduğunu söyledi. Zaten biz fark ediyorduk. Evde de sarı bezler falan örttük çocuğun suratına ama hani bunlar batıl demeyeyim de hani herkesin yaptığı şeyler, yani azaltmak için normal standart şeyler. Biz e, tamam dedik, hani herhalde olumsuz bir şey yoktur. Ölçüp tekrar gelmemizi söyledi. Bebeğim kilo kaybetmiş benim. Bayağı bir kilo kaybetmiş hatta. İşte bu e, beslenmeden kaynaklı olabileceğini söyledi doktor bize. Gittik, e, sarılık ölçümünü yaptırdık. Tabii bunlar hep ücretli olan şeyler. Onların da bilgisini vereyim size. Sarılık testini yaptırdık. Biraz yüksek çıktı. E, on beşlerde falan çıktı. Doktorumuz bize beslenmeden kaynaklı olduğunu söyledi. Ben açıkçası hani sütü emzirdiğimi, yani sütümün olduğunu emzirdiğimi söyledim. Ama doktorun dediği gibi on beş dakika bir göğüste, on beş dakika diğer göğüste kalmıyordu çocuk. Yani yorulduğu için ben öyle olduğunu zannediyordum. Sık sık emzirmeye çalışıyordum ama kalmıyordu yani.
Sonra doktor e, zorlamamı söyledi. Mamaya hani en e, uç noktada başlayabiliriz dedi. Ben de tamam dedim. E, bir gün sonra tekrar çağırdı. Gittik, yine aynı sonuç değişmemiş. Daha sonrasında doktorum bana sütümü sağmamı söyledi. Hani sütü sağalım görelim en azından dedi. Ben eve geldim. Hani bunu dedi başaracak olan sizsiniz. Hani bunun takibini yapacak olan sizsiniz. Başarsanız başarsanız anne olarak siz başarırsınız. Ben de sütü sağdım. Her iki saatte bir sütümü sağmaya başladım. İşte rezene çayları, bu e, Stil Tea diye bir çay var ve gerçekten etkili. Ben etkisini gördüm. Tavsiye ederim size. Onu içmeye başladım ve tekrar söylüyorum, çok etkili. Özellikle rezene çayı. Aldım ben bunu, işte içiyorum. E, her süt sağdığımda milimine, santimetresine falan hepsini yazıyorum. Şey, çocuğa ne kadar verdim, ne kadar işte onları hesaplıyorum, topluyorum, yazıyorum vesaire. Tekrardan biz doktora kontrole gittik ve bu birkaç gün sürdü yani, böyle size de hani kısa kısa ben anlatmaya çalışıyorum ama hemen biz gittik geldik gittik geldik, çok gidip geldim ben doktorlara. Çok sarılık testi yaptı doktorumuz, çok yakından ilgilendi. Ve ben e, bu şekilde bebeğimi böyle besleyerek sarılıktan kurtardım. Kurtardım kurtarmasına ama çocuğu bunu yaptığım için e, memeden bıraktırdım. Yani e, memeyi kesinlikle emmedi. Biberona alıştığı için memeyi almadı. E, sarılıktan kurtardık ama e, bundan sonraki dönemde çocuğu tamamen memeden soyutladık. Şu an yaklaşık olarak yirmi beş günlüyüz ve e, ben sarılık döneminden beri, yani yaklaşık dördüncü günden beri sürekli sütümü sağarak veriyorum kızıma. Memeyi alıyor, şöyle alıyor, e, yoruluyor herhalde ya da hani rahata alıştı. Bir de halk dilinde bir laf vardır. Kız çocukları rahata alışkındır, işte kız çocukları biraz üşengeçtir gibisinden. Bu şekilde olduğu için hemen reddediyor. Yani e, değişik hareketler yaparak memeyi ağzında tutmuyor, emmiyor. Çok acıkması lazım. Çok acıkırsa da iki üç dakika hani kendini kandıracak kadar, yani uykusuna daldıracak kadar emiyor ve bırakıyor. Ben sonrasında tekrar sağıyorum. Hani çok uğraştım. Bayağıdır uğraşıyorum memeyi alması için ama almıyor, almadı. Ben de zaten iki ay sonra işe başlayacağım. Çalışan bir anne olacağım. Siz de göreceksiniz yani bunun zorluklarını. Ha, bunun e, çok olumsuz durumları olduğu gibi olumlu durumları da vardır belki, bilmiyorum. Bebeğimi küçük bırakacağım. Benim gibi olanlarınız mutlaka vardır. Yani yaşadığınız psikolojiyi, yaşadığım psikolojiyi eminim yani biz anneler olarak çok iyi anlarız. Bu şekilde bir dönem atlattık. Dediğim gibi sarılığın tek çaresi bebeğin emmesi. Emerse kurtuluyor. Ha, emmezse de çok önemli değil arkadaşlar. Yani çok kafaya da takmayın. En fazla yatar çocuk yani. Yani çok da böyle e, ölümcül Allah korusun bir hastalık değil. En fazla yatar, ışın tedavisi verirler. Biter gider yani. Biz bu şekilde atlattık. Şu an yirmi beş günlük olduk. Size de e, burada böyle kendimi <laughs> göstermeden kızımın odasında, çok küçük bir odası var benim kızımın, böyle şirin bir dünya yaratmaya çalıştık ona. Bu şekilde e, anlatmaya çalıştım. Merak ettikleriniz olursa bana sorabilirsiniz.
Ben her gün zaten sizlerle deneyimlerimi paylaşmaya devam edeceğim. Kızım bu aralar no, iyi, yani herhangi bir sıkıntısı yok. Zaten bir ay kontrolümüz var. Ona gittiğimizde onu da paylaşacağım. Ya da bu yirmi beş günlük süre içerisinde bebeğim nasıl davrandı, neler yaptı, ne şekilde büyüdük, ne yaptık, ne ettik, bunları size anlatacağım. Her gün zaten çocuğunuz değişiyor, emin olun. Dün gülüyorsa bugün ağlıyor. Hani atakları oluyor, değişik hani davranışları oluyor. Bunlardan size bahsedeceğim. Bebeklerin biliyor musunuz bilmiyorum ama ilk birinci aylarından sonra atakları oluyor, e, değişik davranışları oluyor. Bebeğiniz birinci aylıkken ne yapıyor, ne yapmaya başlıyor, elini mi sıkıyor, hani, e, emzirmeniz için gereken şeyler, tutuş pozisyonları vesaire, bunları ben hep anlatacağım. E, benim bebeğim emmiyor. Ben bunların eğitimini aldım ama benim bebeğim emmedi. Ben de işe yaramadı. Hani en azından siz faydalanın. Birinci ayda dediğim gibi birinci ay kontrolümüz var zaten. Kalça ultrasonumuz var. Kalça ultrasonumuzu çektireceğiz. Ben randevumu aldım zaten. Doktorumuz hani iyi bir adammış. Ben daha önce duymadım ama daha önce gittiğimiz doktorumuza gitmedik. Şimdi farklı bir doktora gideceğiz. Randevusunu aldım. İşlemlerini yaptım. Umarım inşallah herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Kalça ultrasonunu da atlatırız. Daha sonra aşıları, ücretli aşıları, ücretsiz aşıları, diğer bütün işlemleri vesaire vesaire ben size paylaşmaya çalışacağım. Dediğim gibi ben bunların eğitimini aldığım için size bahsediyorum zaten. Çok okudum, çok araştırdım. Sizlerle paylaşmak için bunları anlatıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.